Ama bakalım oyun içinde işler nasıl değişecek.
Aa, ve yani burada ayrı ittirme konusunda da eğer öne geçerse tabii ki sıkıntı yaratabilir gibi duruyor en azından. Savaş gidişatı acaba hangi takıma yarıyor sence?
Ya her zaman Caitlyn var diyoruz bir kere.
Evet.
Onu bir kenara koyalım. Ama öbür tarafta ooo bu
Yalnız, yalnız burada müthiş buldu ve burada olduğunu biliyorlar. Sıçrası yok Move'un. Immortal'ı buradan rahatlıkla kaçacak. Peki Move oradan uzaklaşabilecek mi? Aynı şekilde Broken Blade de gidiyor. Bu arada Thaldrin'e sanki saldırabilir burada. Ultisini kullandı ve Thaldrin kaçamıyor buradan.
ultimatom geldi.
Sıçra geldi ve Thaldrin kendi sıçrasını kullanamadı.
Kaldırayım. Ya Scarlett üst tarafa bakar mısın? Burada güzel bir çizgi var totemlerden.
Hı hı.
Yani o tarafta Taiki en ufak bir hareket yaptığı an Fenerbahçe takımının haberi olmuş. Çok rahat bir skor olmuş. Tabii Thaldrin burada sıçra atsaydı belki hayatta kalabilirdi.
Move orada sersemledi. Move sersemledi. Çıkabilecek mi oradan? Vücut darbesini kullandı.
Kötü bir yerde kaldı.
Sıçrası var. Sıçra kullanabilir orada belki. Diğer tarafta da Frozen Immortoria saldırmaya devam ediyor.
Thaldrin
Thaldrin yetişecek oraya. Bakalım kime doğru gidecek. Orada alan hasarı da geldi. Ve bir kişi daha düştü. Taiki çok az canla çıkmaya çalışıyor. Frozen arkadan vurmaya devam edecek. İki kişiye sersemletme geldi. Ve yanıt vermek istedi.
gayet de iyi bir hamle geldi D P'den bu noktada.
Onu ulti ile kilitlemek pek mümkün olmayacak. Fakat onların kafasında başka bir fikir var. Bakalım. Broken Blade, Broken Blade. Yalnız oradan çıkamadı Broken Blade. Ultisini kullandı. Şimdi sıçra geliyor. Güzel pozisyona sıçra ama Thaldrin onu orada bırakmayacak. Ve Fenerbahçe adına oyunun üçüncü kulesi Dark Passage herhangi bir şekilde bu hamle kontrol totemi olduğu sürece sanki bu baronu deneyecek ama Dark Passage da farkında yani bunun.
beş bine kadar indi yalnız.
beş bine kadar indi can. Çarp gelecek mi? Çarp biraz erken kullanıldı. Kalista orada Baron'u almayı başarıyor. Bakalım burada bir takım savaşı çıkacak mı yoksa? Hayır, Dark Passage Fenerbahçe'nin bunu alıp uzaklaşmasına da izin veriyor.
Ve bakalım orta koridor kulesini alabilecek mi D P buna karşı? Teselli armağanı olabilir onlar adına.
Orta koridor kulesi sadece bir tane kuleyle yetinmek durumunda kaldı Dark Passage.
Thaldrin'i çıkartıyor ama şu dakikalarda biraz da Camille'in baskın olması gereken dakikalar. Fenerbahçe Broken Blade'in bu oyunda ayak ittirmesi, ayak ittirme yapmasına bile izin vermiyor.
Evet. Yani genel olarak zaten şimdi yine bir takım savaşı çıkacakmış gibi görünüyor. Bakalım burada genelde bu ikinci kuleyi bırakmak istersiniz zaten savunmak için.
Aslında güvenilir alan yaratıldıktan sonra kuleyi rahat bir şekilde alma girişlerine başladı ve burada Padden herhangi bir zorlukla karşılaşmadan takım savaşı yaparken bunu bir şeyin uğruna yapıyor. Yani boşa takım savaşı yapan bir takım değil Fener.
Oyuna baktığımız zaman ise genel olarak kontrol onda. Haslin
O bu arada Frozen'dan ulti kullanıldı yalnız Haslin'den güzel kapı gibi. Ama Immortori'yi kurtarmaya yetecek mi kullandığı bu ulti?
sıçrası yok.
Ve yetmeyecek. Hem Braum düşüyor hem Orianna düşüyor.
Bir durumda da Fenerbahçe bunu zaten göze aldı ve takım savaşını ortada gerçekleştirdi. Her ne kadar Haslin kapı gibi açıp Talyan örgü, örgü duvarını durdursa da e, Jarvan'ı durdurmak o kadar kolay değil.
Yani bir sıçra kullandığınız zaman zaten Jarvan sizi kitliyor, bırakmıyor kesinlikle. Böylelikle Fenerbahçe orada kapanlar birazcık ayrık.
Şimdi üst koridoru o kadar iyi ayarladı ki Fenerbahçe ekibi. Oradan çok devasa bir minyon dalgası gidiyor.
Ve bakalım Dark Passage artık bir karar vermek durumunda. Üst koridora mı yönelecekler yoksa bu Baron'u mu çalmaya çalışacak? Taiki yakalandı burada ve oraya giremeden Kalisto'nu yakalamayı başardı. Çok güzel bir ulti geliyor. Immortal'dan yetecek mi peki? Thaldrin onu yakalamayı başardı.
Frozen.
Diğer tarafta Frozen düşüyor. Immortal'u düşecek. Holy Phoenix yalnız arka tarafta vurmaya devam ediyor. iki ikilik bir takas var orada. Thaldrin kapanın yanından yürümeyi başardı ve Pedon ters tarafa atlayınca onu da düşürebilecekler mi? Holy Phoenix gidiyor ve Holy Phoenix'ten ikide iki geldi. üçte üç için son bir otomatik saldırıya ihtiyacı var ama o gelmeden Pedon onu düşürmeyi başaracak.
Pedon her ne kadar orada kötü bir delici atsa da e, muhtemelen delici attı diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çok kötü bir yere gitti ama sonra kendini kurtarmayı başardı. Takım savaşının bir an satar gibi oldu. Ama her ne kadar o duruma geldiğinde orada bir isim vardı ki günü kurtardı. Yani Thaldrin orada güzel bir sancak kombosu geldi.
Yani tamamen ufak altın farkı aslında burada devreye girdi denebilir belki de. Çünkü bir iki tane otomatik saldırıya ihtiyacı vardı sadece Holy Phoenix'in. O gelmeyince skorları da toplayamadılar. Thaldrin ve Move hiç takmıyor şu anda Haslin'i. <clears throat> İlk Nexus Kulesi'ni düşürdüler böylelikle. İkinciyi de minyonlar zaten minyonlar bitirdi.
Minyonlar. Hem süper minyon hem de bir de üzerine baron güçlendirmesi eklenince
Karabalta ve Haşmet Lider onun için yetiyor ve artık ulti, yalnız ulti tabii ki yok oldu Braum orada kapı gibi kullanınca. Taiki yine yakalanıyor burada. Orianna ultisi orada Japonya'yı düşürecek. Tek kişiye isabet eden bir ulti. Ama arka tarafta Pedon vurmaya devam ediyor.
güzel ulti.
Move'dan çok güzel ulti geldi o noktaya. Ve bir skoru daha, ormancı skorunu takım arkadaşlarına servis etti.
Şimdi bakalım Fenerbahçe'nin bundan sonra hedefi değişecek mi? Orta koridor inhibitörünü alacaklarmış gibi görünüyor. D P ise buna herhangi bir şekilde, herhangi bir şekilde karşılık vermeyecek. Ama Nexus'un kuleleri yok.
Nexus Kulesi yok artık. Bir daha girdi içeri ve tamamen Immortal'ın üzerine yöneliyor şu anda. Move ve Thaldrin orada sıçra olmayınca yapacak hiçbir şey yok. Pedon da bu arada Camille'le mücadele etmiş o noktada. Canını yeniledi ve skorları da aldılar ve Fenerbahçe otuz yedi dakika sonunda temizlenebilecek bir galibiyet uzanıyor.
Kesinlikle öyle ki oyunun büyük bir kısmını zaten önüne götürdüler. Oyuna hakim olanlar onlardı. Oyuna yön veren Fenerbahçe ekibiydi. Bu noktada açıkçası son Son yani beşinci ve altıncı beşinci haftayı saymayacağım. O, o noktada D P'nin bir yükselişi vardı. Ama onun dışında kalan haftalarda D P hep rakip takımın yaptığı oyunları izledi. Tabii burada Fenerbahçe